Günaydın. Lviv ikinci günden herkese selamlar arkadaşlar. Yılbaşının hemen ertesi gününde gün nasıl olacak? Bakalım burada neler var? Bizi neler bekliyor göreceğiz. Sanırım 12 saat uyumuş olabilirim. Hadi günü başlatıyorum. Yalnız hava var ya mis gibi. İnsanlar sokaklara çıkmaya başlamış. Ben çok kalabalık olacağını düşünmüyordum sabah ama çok turist var gene. Hadi kahvaltıya gidelim hep beraber. Sokağa çıktık. Kaç kat giyindim gerçekten bilmiyorum. Ama sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kat mont dahil üzerimde giysi var arkadaşlar. Ve acayip hava soğuk. Şimdi kahvaltı edecek bir yer arıyoruz. Hemen oraya gidince de sizle paylaşacağım. Şu an yeni yılın ilk günündeyiz. Bir de şuna dikkat ettim. Yeni yılda burada insanlar sokakta olmayı seviyor. Yani genel itibariyle hani ben bu zamana kadar ya bir kulübe gittik, ya restoranta gittik, ya içtik, ya arkadaşlarımızla evde buluştuk falan. Buradaki restoranlar ve kafeler, görünebilen yerlerden bahsediyorum, 10-11'de kapandı. Bir Beer Factory açıktı. O da rezervasyonla içeri alınıyordu. Onun dışında herkes sokaktaydı. Zaten videoda göreceksiniz. Bu bir tuhaf geldi bize. Bir yerlere gitmek istedik. Kapalı, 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 kapalı deyince bir şok olduk. O yüzden yılbaşı gerçekten çok keyifli geçti arkadaşlar. Videolarda da görürsünüz. Lütfen yorum yapmayı da unutmayın. Bunu söylemek istedim. Eğer buralara gelecek olan arkadaşlar varsa. Şimdi güzel bir kahvaltı etmeye gidiyoruz. Bakalım beğenecek misiniz? Ya da biz de beğenecek miyiz? Hadi gidelim. Şimdi Çukur'un içerisine girdik. Burada değişik kahvaltı seçenekleri var. Bizim Türk damağına alışkın tatlar tabii ki değil ama değişik tatlar. Onları deneyimleyeceğiz. Bayağı değişik birkaç çeşit kahvaltı söyledik. Değişik bir mekan, konsept bir mekan. Şöyle size göstereyim biraz da aşağıyı. Hemen aşağıda böyle oturma yerleri var. Giriş zaten. Burada da mutfağı var zaten. Şöyle de gösterebilirim. Evet.
Lezzetleri tadacağım. Tadarken de size söyleyeceğim. Şu anlık keyif alınabilir, gelinebilir bir yere benziyor. Şimdi kahvaltının yanında bir de berries waffle söyledik ama kahvaltıdan önce geldi. Şöyle göstereyim. Acayip büyük bir waffle aslında. Siz de tadabilirsiniz buraya geldiğinizde arkadaşlar. Hemen tadına bakacağım. Üzerinde dondurması olduğu için hemen tüketmek gerekiyor. Ama çok güzel gözüküyor ya. Harika. Mehmet, hemen senin de yemen lazım. Klasik kahvaltı düşünmeyin. Buraya söylemiştim. Klasik bir kahvaltı değil. Mesela seçtiğimiz bir tane örnekte yine pankek var. Yanında tavuk, yumurta ve yeşillikleri var. Mehmet de şöyle bir burger söyledi. Yumurtalı ve peynirli. Cips var yanında da. Farklı tatlar, lezzetler tatmak istiyorsanız kesinlikle buraya uğrayabilirsiniz arkadaşlar. Fiyatlarını da yine YouTube kanalının altına fişiyle beraber belirteceğim. Hadi bize afiyet olsun. Şimdi kahvaltımızı ettik. Acayip yedim yani. Çok özür dileyerek <laughs> söylüyorum bunu ama gerçekten çok güzeldi. Çukor Black ve Red diye ikiye ayrılıyor. Acayip güzel kahvaltıları vardı. Zaten isimlerini bırakırım alta. Görürsünüz. Biraz sokakları turluyoruz. Çünkü biraz hem yediklerimizi eritelim hem de sokaklarda neler var onlara bakalım istiyorum. Yine bugün biraz kafelerle ilgili gezi yapacağız. Ne nerede ne yenir, neler var, neleri tadabilirsiniz de bakacağız. Öyle ilerleyecek günümüz. Opera binası arkamızda kaldı. Hemen bu tarafı gösteriyorum size. Bu tarafta Lviv Tiyatrosu arkadaşlar. Haftada bir gün Lviv Tiyatrosu'nun önünde şöyle ufak eski bir pazar kuruluyor. Burada da ufak eski eşyalar, eğer böyle biriktiren ya da biriktirmek isteyenleriniz varsa alabilirsiniz. Cam eşyalar var, el yapımı ahşaplar var. Böyle eski kaşık çatallar var ve işte bozuk para isteyenler varsa, ki ben çok seviyorum, alacağım bunlardan. Bozuk para arşivim var. Böyle gelebilirsiniz. Sovyetlerden kalma baktığınızda maskeler, eski ürünler de görebiliyorsunuz. Eğer ilginiz varsa böyle şeylere buraya da uğrayabilirsiniz. Haftada bir gün cumartesi günleri açık oluyor burası arkadaşlar. Bir müze buldum arkadaşlar. Lviv'in geçmişini yenilikçi bir şekilde anlatan bir müzeymiş. Değişik ve cici gözüküyor. Hadi şimdi oraya girelim.
Lviv şehrinin önemli kişileriymiş galiba bunlar. Anlamadım ama acayip gerçekçi görünüyor. Baksanıza şunların suratlarına. Allah'ım ya Rabbim ya. Hele şu. Bunu sevmedim. Balmumu heykellerinden gerçekleri ayırt edebiliriz mi? Ben biraz tırstım. Gerçekten çok gerçekçi görünüyorlar. Baksana mesela şuna. Yani adamın beline falan her şeyi yapmışlar. Vaktiniz varsa buraya uğrayın. Şimdi Roşen'e gireceğiz. Roşen çok güzel çikolataların olduğu bir dükkan aslında. İçeriği göstereyim size şöyle arkadaşlar. Şimdi güzel hediyelik çikolatalar alacağız. Hadi içeri girelim. Acayip iyi çikolatalar ve şekerlemeler var görünüyor. Şöyle göstereyim size. Bir dünya. Şimdi bunlardan bakacağız. Çok da pahalı değil gibi görünüyor. Şunun 100 gramı 13 grivna. İkiye bölebilirsiniz. 6 lira yani. Şu 290 gram 70 grivna. Yani 35 TL'ye geliyor. Şöyle çok güzel tavşanlar var. Baksana ya. İki tane şundan aldım. Bir sütlü çikolata, bir beyaz çikolata. Bir de şöyle blueberry'li alacağım. Mesela şu 9 liraya geliyor bir tanesi şöyle. Yeğenlerimi alacağım. Buraya uğrayın kesinlikle. Acayip keyifli gözüküyor. Bir tane de şundan alalım istiyorum. Acayip böyle marshmallow'lu gibi görünüyor. Hediyelerimizi aldık. Hadi gezmeye devam edelim. Ve bugün yeni yılın bir sonraki günü, yani 1 Ocak ve hala her yer kalabalık arkadaşlar. Sokakta insanlar eğleniyor, eğleniyor. <laughs> Dışarısı yeni yıl gününden daha kalabalık. Sanırım herhalde bugün herkesin izin günü olduğu için kendini sokaklara atmış gibi görünüyor. Gerçekten çok keyifli.
Korkutucu. İmkanı olan buraya gelsin. Çünkü vizesiz ve eğlenceleri ve yaşam tarzları Avrupa ülkeleri tadında bir lokasyon aslında. Yazı kışı ayrı güzel. Yazın da geldim, kışın da geldim. Zamanı olanlar kesinlikle bu dönemde de uğrayabilir arkadaşlar. Bir de önerilenler listesi arasında Epic Burger diye bir burgerci var. Acayip güzel burgerlerin olduğunu söylüyorlar arkadaşlar. Şimdi oraya uğrayacağız ve sizlerle de paylaşıyor olacağım menüyü. Şöyle göstereyim hemen. İçeride görüşürüz. Şimdi Epic Cheeseburger'deyiz arkadaşlar. Instagram'daki arkadaşlarıma sordum. Lviv'de ne yapayım, nereye gideyim, önerdiğiniz yerler var mı diye. Önerilenlerin arasında bir de burası vardı. Adını alta bırakıyorum. Zamanınız varsa uğrayın. Şöyle bir burger söyledim. Spesiyel bir burger. Yanında patates de var. 300 grivna şu anda, yani 150 TL'ye tekabül ediyor. Nasıl yapıldığına dair size kısa kısa videolar da çektim. Buraya uğramayı unutmayın. Şu Epic Burger'e Lviv'e geldiğinizde kesinlikle uğrayın arkadaşlar. Acayip lezzetli. Bu zamana kadar yediğiniz tüm burgerleri unutturacak size. Çok eminim yani buna. Şimdi birkaç lokasyon daha var. Nerede ne yenir kısmıyla ilgili bir şeyler çekmeye çalışıyorum sizin için. Şimdi oralara doğru ilerleyeceğiz. Tam bir karnaval havası. Yani hangi köşeye giderseniz gidin muhakkak bir müzik, bir eğlence var arkadaşlar. Şimdi Instagram'dan soruyorum arkadaşlarıma, gittiğim ülkelerde daha evvel gidenler varsa nerede ne yenir ne içilir tavsiyeleri alıyorum. Instagram'dan da sorulan bir yer ise Çukur Red arkadaşlar. Çok güzel blueberry pancake olduğu söyleniyordu. Şimdi oraya ilerliyoruz ve orada çok güzel bir pankek deneyeceğiz. Hadi gidelim. Şimdi Çukur Red'deyiz arkadaşlar. Sizin önerdiğiniz yerleri gezmeye devam ediyorum. Blueberry pancake denememi istemiştiniz. Hemen söyledim, geldim ve efsane gözüküyor. Ve sizle beraber hemen tadına bakacağız. Bu nedir? Mükemmel. Gerçekten çok beğendim. Yolu buraya düşen arkadaşların Lviv Çukur Red'e gelmesini şiddetle öneriyorum arkadaşlar. Bana afiyet olsun.
Evet, bir turumuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. 2 günlük yeni yıl vlogu bence çok güzel oldu. Umarım size yansıtabilmişimdir. Vlogun ana teması Lviv'de yeni yıl nasıl kutlanıyor ya da buradaki insanlar yeni yıla nasıl giriyor? Biz de 2022'ye hep beraber sizle girdik. Umarım beğenirsiniz. Like atmayı, yorum yapmayı ve buralara gelecek olan arkadaşlarınızla benim videomu paylaşmayı unutmayın. Çünkü bu sayede bana en büyük desteği vermiş olacaksınız. Yeni bir ülkede ve yeni bir rotayla yakında görüşmek dileğiyle. Şimdilik iyi akşamlar.